Arkadaşlar, bahçeden topladığımız yaprağımızla dolma yapacağız. Şimdi şöyle küçük bir güvecim var. Böyle ilikli kemiği diplere yerleştiriyorum. Ondan sonra göz kararımla pirincimi yıkadım, koydum. Bu Fethi'nin topladığı yaprağı yapacağız. Yaprak dolmasını bir böyle deneyin. Arzu çok teşekkür ederiz diyeceksiniz. Bu şekilde iki tane soğanı küçük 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 yapıp bunun içine koyacağım. İkinci soğanımı doğruyorum. Birinci soğanımı doğradım. Böyle deneyin. Tabii ki her kadın yaprak dolması, zeytinyağlı yaprak dolması biliyordur. Bilmiyordur demiyoruz. Bazen öyle yorumlar geliyor ama bir de böyle deneyin diyorum. Mesela e, güvecimin içine şöyle ilikli kemik döşedim. Bu şekilde bir pişirin bakalım bir güveçte. Of of of. Ne diyeceğim bir de dostlar. Bunun içine ben e, pirincimin göz kararı bir şekilde. Şimdi zaten ilikli kemik olduğu için bir çay bardağı zeytinyağı koydum. Ya bir de Fethi'de trigliserit gene yüksekti son yaptığımız kan tahlilde. Allah korusun trigliseritin yüksekliği pankreatit dediğimiz bir pankreas hastalığına sebep oluyor. Fethi bundan on dört yıl önce ilk beyin ameliyatında sonra çok şuursuzca ve dengesizce yemek yediği için tatlı şu bu hakikaten zapt edemiyordum. Ondan sonra pankreatit olmuştu. beş gün özel bir hastanede onun tedavisini görmüştü. Şimdi onu engellemeye çalışıyoruz. O yüzden Fethi'yi de hasbelkader bir diyete soktuk şöyle. Yani şekerli gıdalardan uzak tutuyorum. Baharatlar çok önemli. Baharatları unutmuyoruz. Şimdi nane, kimyon, biber salçası, ondan sonra kekik. Bunları hep göz kararı koyuyoruz dostlar. Ee, sumak, tuz, biber salçasını söyledim. Şimdi de içine bol derecede sarımsak, maydanoz ve kırmızı kapya biber doğrayacağız. Dostlar, kapya biberleri de minik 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 doğrayıp dolma harcımızın içine atıyoruz. Çok samimi söylüyorum. Gerçekten bu şekilde deneyin. Ee, saydığım baharatları ihmal etmeyin. Bazı insanlar çok az kekik falan koymuyorlar. Nane koymuyorlar. Çok az onlardan koyarsanız koku anormal lezzet katacak. Ve bu kapya biberler de ya göz kararına göre şöyle birazcık lezzet katsın diye koyuyoruz. Minik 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 doğruyoruz sevgili dostlarım. Ve benim dolmamı yiyen pişman, şöyle çok yedik şiştik diye yemeyen pişman. O övgü dolu laflardan sonra keşke biz de yeseydik, keşke biz de yeseydik diye yemeyen pişman.
Gördüğünüz gibi koca bir demet maydanozu da içine doğruyorum. Arkadaşlar bu Fethi'nin M R'ı bu cuma olmamasının nedeni şu. Biz e, hastanede bu radyasyon onkologla konuştuk. Ondan sonra dedik ki yani nasıl bir detaylı çekim yapmanız gerekiyorsa lütfen yapın. O da alışılmışın dışında bilmediğim, e, onu gerçekten bilmiyorum. İlaçlı M R dışında bir tane daha bir görüntüleme verdi. O çok uzun sürüyormuş. O yüzden cuma günü olan randevumuzu iptal ettik. Çünkü ilaçlı M R ortalama yarım saat falan sürüyorsa bu herhalde bir, bir buçuk saati buluyormuş çekimi. Ve Fethi de inşallah o makinede de sıkılmaz yazık ya. Çünkü uzun bir çekimmiş. Bir de içeriği de bizi falan da almıyorlar ki hani radyasyondan dolayı sohbet edelim falan filan fıstık. Öyle çekilecek. İşte ha, bu pazartesi çekilecek. Haftaya pazartesi doktor okuyacağını söyledi. Ee, sonuç randevusu da alacağız. Bakalım. Zaten eğer Allah korusun bir sorun falan olmazsa bu Kurban Bayramı'nda herhalde Ören'e gideceğiz diye düşünüyorum. Kız kardeşim de, onlar da yıllık tatile giriyorlar. Onlar da gelecekler. Öyle bakalım. Bu kadar yeter ya maydanoz. Şu yarısını da başka bir şeye koyayım. Hepsini koydum. Bir de su koydum içine. Şöyle iyice karıştırıyorum. Tuz, karabiber, kırmızı biber, yani pul biber. Ondan sonra azıcık kekik, azıcık kimyon, azıcık nane, biber salçası, kapya biber, maydanoz, pirinç, böyle. Ha, su da koyuyorum. Çok rahatlıkla birbirine karışsınlar. Birazcık da pirinçler diri oluyor. Zaten şimdi bunu karıştırdıktan sonra yaklaşık on dakika bekleyeceğim. Ondan sonra sarmaya başlayacağım. Pirinçler birazcık suyu çekerek dirileşsin. Bunu deneyin. Deneyin. Şey aklıma geliyor dolma sararken. Geçen Müge Anlı'yı seyrediyorum. Kadına diyor ki e, oturup da evinde bir dolma sarmazsan, şunu yapmazsan, bunu yapmazsan bayağı boş vaktin olur. Orada burada adamlarla mesajlaşırsın diyor. Heh. Şimdi bunu iyice karıştırdıktan sonra bekleteceğim bir on dakika. Sarma işlemine geçiyorum. Sabırsızlıkla da bekliyorum piştikten sonra yemeği. Böyle içleri koydum. Bu şekilde sarıyorum. Zaten bunu sarmayı herkes biliyor. Odin Efendi gene havlıyor. Odin Efendi istiyor ki mahalleden hiç kimse geçmesin. Bütün mahalleye sahipleniyor. Odu, Odu.
Valla dedikodu yapacağım da olmadı Tuğba falan gelsin, onun dedikodusunu yapacağız. Panik atak için video çekeceğiz. Aslında çok işimiz var da bir türlü elimiz değmiyor. Bir de gerçekten gerginim birazcık. Şu <laughs> M R bir çekinip de sonuçları alaydık. Tabii ki olumlu olarak sağlık sıhhatle alsak. Bu böyle birazcık yırtık bir yaprak ama çok lezzetli bir yaprak. Gerçekten çok çok lezzetli. Şöyle tekrar koyuyorum. Şu şekilde bunu sarıyorum. Yarın da Tuğba Hanım bunu yiyip A S M R çekecek diye düşünüyorum. Öyle dedi bana. Bakalım. Yani ne çok ne az koyuyorum işte içine. O sebepten dolayı dostlar, siz de nasıl seviyorsanız öyle yapın. Yani insanların sevgisi değişir tabii ki ama iç harcını ve bu altına koyduğum ilikli kemikle muhakkak deneyin. Bu ara iki bin yok ne iki bini Allah mı söyletti? Sağlık sıhhatle diliyorum. iki yüz yedi abonemiz olmuş. Daha bebek bir kanalız. Bakalım. Bu iki yüz yedi abone de çok samimi söylüyorum. Bizim hiçbir gayretimiz olmadan oldu. Yani şöyle gayretimiz derken hani insanlar kendi kendine abone oldular. Biz işte birilerine abone ol, abone ol çok demedik yani bu sefer. İlk Tutku T V kanalımız gibi. O da biliyorsunuz A S M R kanalı. Bilmeyenler onu da takip edebilirler. A S M R kanalımız dostlar. Dolma. Babanı almaya gidiyorsun değil mi? İyi. Oğlan babasını almaya gidiyor. Ben de yolcu edeyim. Şöyle sardıklarımı yerleştirme sistemini göstereceğim. Bunları bu şekilde böyle boşluklara şu şekilde koyuyoruz artık yani. Bunu tabii ki hepimiz biliyoruz da. Yine bazı insanlar kızıyorlar. Niye hepsinin tamamını göstermiyorsun diye. Mesela şu şekilde koyuyorum dostlar. Böyle böyle. Yaprağım çok lezzetli ama böyle sarımı birazcık zahmetli. Böyle çok yırtık bir yaprak. Tabiatı gereği. İşte böyle. Bugün çok hastalıktan konuşmuyorum. Bazen Tutkucan bana kızıyor. Araştır, araştır, araştır. Ne katıyor? Sanki diyor ne oluyor anne diyor araştırıyorsun da. Ben de bilmiyorum ne oldum diyorum işte. Dostlar bunu da pişireceğim. Ee, yani bitirince komple size göstereceğim.